Sevgili seyirciler, spontane gelişti. Sayın Muğla Milletvekilimiz Selçuk Özdağ, Dalaman Belediye Başkanımız Sezer Durmuş'u ziyaret etti. Biz de fotoğraf çektik, sonra rica ettik bizim stüdyomuzda şereflendirir misiniz diye. Sağ olsunlar, kırmadılar, geldiler. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sabih Bey, çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Muvaffakiyetler diliyorum.
Sağ olun efendim. Biz seçim döneminde maalesef bir araya gelemedik sizinle.
Evet.
Benim eşim, çoluğum, çocuğum Edirne'de. Oradaydım. Hakkınızı helal edin.
Estağfurullah efendim.
Size destek olamadık.
Çok çok teşekkür ederiz. Bütün destek olanlara teşekkür ederiz.
Efendim biz sizi geçmiş olarak biliyoruz. Duruşunuzu biliyoruz. Milliyetçi tavrınızı biliyoruz. Bu noktada da aynı frekansta olduğumuz için, yani bir Türk milletinin ferdi olduğunuz için ben öncelikle teşekkür ediyorum efendim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Şunu sormak istiyorum. Siz yıllarca AK Parti'de milletvekilliği yaptınız. Başbakan yardımcılığı
Genel Başkan, yani Başbakanın Genel Başkan Yardımcısıydım, evet.
yaptınız efendim. Şimdi bu noktada bizim 5 tekimiz vardı. Daha sonra Rabia işaretiyle beraber bir parmak yok oldu. Bu 4'e düştü. Ben bunu 4,5 parmak diyorum.
Evet.
Müsaade ederseniz.
Estağfurullah.
Bizim kaybolan bir tek dilimiz var. Türkçemiz var. Bu konuda Selçuk Özdağ'ın düşüncesi nedir efendim?
Milletleri millet yapan dilidir. Dil bir kültür taşıyıcısıdır ve aynı zamanda ulus inşacısıdır. O Osmanlı'da da bizim dilimiz Türkçeydi. Biz o zaman Arap alfabesi kullanıyorduk. Arap alfabesiyle Türkçe konuşuyorduk. Şimdi Osmanlıca diyoruz, Osmanlı Türkçesi. Buraya ekmek yazalım. Elif, kaf, mim, elif, kaf. Okuduğu zaman ekmek diye anlar. Ama bread desem birisine anlamaz bunu. İngilizce olarak bread dediğin zaman aa, ekmek dersiniz. Şimdi ise Mustafa Kemal bunu Latin alfabesiyle oluşturdu. Latin alfabesiyle. Neden Latin alfabesi? Bu tarihsel olaylara çok yönlü bakmak lazım. Rusya'da yaklaşık Rusya'nın İmparatorluğu Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği içerisinde 200 milyona yakın Türkler yaşıyor toplamda. Ruslar Latin alfabesine geçince Kiriller, Mustafa Kemal de Latin alfabesine geçti. Daha sonra Ruslar tekrar Kiril alfabesine geçtiler. Mustafa Kemal aynı zamanda Arap alfabesiyle Türkçe ile Latin alfabesiyle Türkçenin 2 sene boyunca sınavlarını yaptı. Yani insanlar hangisinde daha kolay dil öğrenebiliyor, Türkçe öğrenebiliyor diyerek bunu yaklaşık 500 bine yakın insan üzerinden bina edildi bu. Zaman zaman 50 bin kişiler, 300 bin kişiler bunlar üzerine bina edildi. Ve burada Latin alfabesiyle Türkçenin daha rahat kullanıldı. Bu bir harf devrimidir.
Evet.
Dil devrimi değildir efendim. Dilimiz yine Türkçeydi. Osmanlı'da da Türkçeydi, buradaydı. Zaman zaman Farsçanın tesiri altında kaldık. Zaman zaman Arapçanın tesiri altında kaldık. Zaman zaman başka Batı dillerinin tesirlerinin altında kaldık. Ama dil zaten dinamiktir, statik değildir. Dil kendini geliştirir.
Şimdi de Mustafa Kemal'le beraber biz Anadolu'da İstanbul şivesiyle Türkçe konuşuyoruz. Latin alfabe. Hatta Batı dünyası, Türk dünyası da Latin alfabesine geçiyor. Kazakistan gibi, Azerbaycan gibi ülkeler karar aldılar.
Evet, evet, evet.
Bir an önce daha çok hepimiz aynı dili konuşmamız gerekir. Yıllarca Stalin Rusya'da lider olduktan sonra, oraya başkan olduktan sonra Türk dünyasındaki bu boylar arasında alfabe değişikliğine gitti. Yani birisine bir harf ekledi, birisine iki harf ekledi ve birbirleriyle irtibatı, yani orada Özbek Türkçesi konuşulmasın, Kazak Türkçesi konuşulmasın, Kırgız Türkçesi konuşulmasın, Uygur Türkçesi konuşulmasın diyerek bunu yapmış oldu.
Bilerek yaptı bunu, değil mi?
Uygurlar hala Arap alfabesiyle Türkçe yazarlar ve Türkçe konuşurlar, bunu yaparlar. Geri kalan kısım Latince'ye doğru evriliyorlar. Türkiye'de bugün 86 milyon Türkçe konuşuyor. Türkçe bizim resmi dilimiz. Aynı zamanda eğitim dilimiz. Ama burada imparatorluk bakiyesi olduğu için de başka diller de var, başka etnik yapılar var. Boşnak var, Boşnakça. Kürtler var, Kürtçe, Kurmançça.
Çerkezlerimiz.
Çerkezler var, Çerkezce. Gürcüler var, Gürcüce. Arnavutlar var, Arnavutça. Romanlar var, Romanca. Onlar da kendi işlerinde ayrılıyorlar. Ha bu diller yaşasın mı? Yaşasın. Biz bu dillerin öğretilmesiyle ilgili kanuni düzenlemeler yapılabilir. Yapıldı zaten AK Parti iktidarında, MHP, DSP, MHP, ANAP iktidarında da yapıldı bununla ilgili.
Evet, evet. Dershaneler açıldı.
Ama eğitim dili Türkçedir. Diğer diller öğrenilir. Bu eğitimde diğer diller öğretilir. Ve dillerin sosyal hayatta ve toplumsal hayatta kullanılmasına da imkan sağlanır. Bütün diller bizim dillerimiz. Ve üniter yapı içerisinde, toprak bütünlüğümüz içerisinde, siyasal bütünlüğümüz içerisinde her dili yaşatmak hepimizin görevidir. Allah'ın dilleri bunlar.
Evet.
Allah herkese bir ırk verdi, kavim verdi ve kavimle beraber de dilleri verdi. Ama ırkçılık yapmak yok. Hem mevcut meri kanunlarda, yani mevcut cari kanunlarda suç, hem de dinlerde suç. Irkçılık, kavmiyetçilik.
Doğru, doğru.
Kavminizi sevebilirsiniz ama kavmiyetçilik yapmayacaksınız diyor Hazreti Muhammed de bunu söylüyor. Bu milletin adı da Türk milleti.
Türk milleti.
Bu milletin adı Türk milleti. Niye Türk milleti? Ha, birileri kendisine Türk milletinden o değilim diyebilir. Adam mesela der ki ben Kürdüm, ben Çerkezim. O milletle halkı karıştırıyor birbirine. Ama karıştırsın. Diyelim ki karıştırıyor ve diyor ki ben işte Çerkezim, Kürdüm, Boşnağım, Lazım, Çeçenim, bunları söylüyor. Desin ki ben de Türkiye'liyim. Ben ona da saygı duyuyorum. Ben ona zorla sen Türk milletindenim diyeceksin demem. Ama benim bu milletin adına Türk milleti dememden de birisinin rahatsız olmaması lazım. Almanya'da çok etniklidir efendim. İtalya'da çok etniklidir. İngiltere çok etniklidir. Amerika çok etnikli. Amerika 72,5 millet derler hatırlarsanız, böyle Çoğaltmak için söylerler. Ama Amerikan diye yemin eder Amerikan devlet başkanları. Amerikalı diye etmez, Amerikan diye eder. O nedenle bu konularda Türk milletidir. Milletlerin adı vardır. Alman milleti, Almanlar, Fransızlar, İngilizler, Türkler, Yunanlar.
Biz bunu devlet söylemi olarak şöyle aşamaz mıyız?
Bunlar söyler.
Yani siz vekilimizsiniz, bizi mecliste temsil ediyorsunuz.
Evet.
Eğer size de uygun olursa bunu mecliste dile getiremez misiniz? Benim bir söylemim var efendim. Ben Boşnak kökenli Türk vatandaşıyım. Ben Çerkez kökenli Türk vatandaşıyım. Ben Kürt kökenli Türk vatandaşıyım.
Bu köken kavramı da Kürt var, bazı Kürt, bazı Kürt vatandaşlar da itiraz, kökene itiraz ediyor.
Dediğiniz zaman, bakın şöyle efendim, bunu
Evet.
dediğiniz zaman siz bir defa onurize oluyor, kendini söylüyor. Sonunda üst şemsiye olarak biz bunu Türklük şemsiyesinde birleştirmiş oluyoruz.
Yani Türk zaten bir kültürün adı. Türk bir kavmin adı olduğu kadar bir kültürün adı, bir medeniyetin adı, bir vatandaşlığın da adı.
Bu ırkçılık değil çünkü. Evet, evet, evet.
Bunda o nedenle bunları zaman içerisinde eğer Türkiye demokratikleşirse, Türkiye eğitimde fırsat eşitliğini sağlarsa, gelir dağılımında adaleti sağlarsa, hukuk devleti olursa, demokratik devlet olursa, insan haklarını zirveye kendiliğinden düzeleceğine inanıyorum ben bunları. Süreç böyledir. Sosyolojik süreçlerin çok yönlü olarak bakış açıları vardır. Sosyolojik sürecin bir de zamana ihtiyacı vardır. Zaman içerisinde bunlar olacaktır. Hiçbir ülkede başka bir etnisiteden bu kadar 5-6 milyon kişinin evlendiği de vaki değildir. Bugün 5-6 milyon kişi, belki de 10 milyon kişi, bilmiyoruz rakamları. Çerkez Türk'le evleniyor, Türkmenler birbirleriyle evleniyorlar, oturuyorlar, konuşuyorlar.
Kız alıyor, kız veriyor. Tabii, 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 tabii. Enişte oluyor vesaire.
Mustafa Kemal zaten Cumhuriyeti kurduğu zaman üç şeye çok dikkat etti. Bir, üniversitelere bu insanların yüksek okullara gidişlerini başka şehirlerde yapmaları, yatılı okullar oluşturdular. Askerliği başka şehirde yaptı. Hiç kimse kendi şehri, Muğlalı Muğla'da askerlik yapmadı.
Bravo, bravo.
Orada yaptı. Üçüncü olarak da bunlar devlet memuru oldukları zaman da bulunduğu şehirlerde devlet memurluğu önce başka şehirlere gittiler, sonra kendi şehirlerine geldiler. Bu sırada da kaynaşma meydana geldi. Bu şekilde milletleşme böyle bir şeydir.
Tam bu noktada sözünüzü balla keselim. Şimdi <clears throat> ne kadar güzel özetliyorsunuz. Biriz, beraberiz, değil mi? Bu noktada biz neden şu an tekrar bir açılıma, saçılıma ihtiyaç duyduk? Bizim Cumhurbaşkanımız Turgut Özal, Kürt kökenli bir Türk vatandaşıydı.
Annesi Kürt kökenli de evet.
Evet. Ve gelebileceğimiz en yüksek mertebe
Cumhurbaşkanlarımız var, bakanlarımız var. Bu noktada hiçbir ayrım yok.
Cumhurbaşkanlığı. Yok değil mi?
Kimseye sen Kürt müsün, Çerkez misin demiyor.
Yani şu an vatandaşlarımız,
Türkiye'de Roman vatandaşlar çok ciddi şekilde zor durumdalar. Bir Alevi vatandaşlarımızda da inanç noktasında sıkıntılar var, evet.
Her noktaya gelebiliyoruz. Bugün çok çok büyük iş adamlarımız, Doğu kökenli iş adamlarımız var, Batı'dan var, her yerden var.
Tabii
Şu an
herkes her yere gelebilir. İktidara yakınsanız daha çok avantajlı olursunuz. Kim olursanız olun. İktidara uzaksanız 10 göbek Türkmen de olsanız, Alparslan'ın torunu da olsanız, Melikşah'ın torunu da olsanız bir şey olamazsınız.
olamaz.
Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Burada niye böyle bir barış süreci? Şimdi silahlar tamamen gömülecekse, egemen güçler Türkiye'de operasyonlar yapıyorlar. Bu darbelerin, bu sağ sol kavgalarının, bu örgütlerin arkasında egemen güçler var.
Evet.
Silah kimin elindeyse o silahın arkasında mutlaka istihbarat gücü vardır. İç ve dış istihbarat güçleri vardır. Buna karşı olarak bu silahlar kullanılıyor. Dağda 1000 kişi var, 500 kişi var. Canlı bomba oluyor, işte TUSAŞ'a geldiler. Ama derse ki ben Abdullah Öcalan ve arkadaşları silahları bırakıyoruz. Silahları gömüyoruz ve artık örgütü de lağvediyoruz. Biz bundan memnuniyet duyarız. Ve Türkiye artık korkusuz yaşar. Bunun sonucunda da Güneydoğu Anadolu'da yatırımlar aksadı. Aksamasının sebebi geçmişteki ihmallerdi ama aynı zamanda da PKK'nın yapmış olduğu eylemlerdi. Çünkü biz oraya baraj yapıyoruz. Barajda çalışanları kaçırıyorlardı. Okul açıyoruz, okulu yakıyorlardı. Bunları yapıyorlar. Çünkü kendilerine göre Türkiye'nin geri kalması lazım ve Türkiye'nin bölünmesi lazımdı veya Türkiye'nin kan kaybetmesi gerekiyordu. Bunları Türkiye zaman içerisinde halledecek. Ben herhangi bir taviz vermeden üniter yapı, Ay Yıldızlı Bayrak, İstiklal Marşı, Arnavut Akif'in yazdığı İstiklal Marşı hepimizin gururla okuduğumuz ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Ankara başkent, Anayasanın ilk 4 maddesi, bunlar siyasal ve toprak bütünlüğü, siyasal bütünlüğü ve toprak bütünlüğü noktasına hassasiyet göstermek şartıyla demokratik haklar konusunda eksiğimiz vardır, tamamlarız.
Vermeden değil mi efendim? Vatanımızın ismi Türkiye.
Onun eksiği başkadır, insan hakları konusunda bunları tamamlarız efendim. Yeter ki herkes desin ki ben Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıyım, ben birileri desin ki ben Türk milletindenim, birileri desin yok ben Türkiye'liyim ama Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıyım. Beraberce birlikteyiz. Türkiye'nin vatandaşı olmak şereflidir, gurur duyucu bir iştir derse ama o Türkiye yönetenler de benim vatandaşlıktaki paramı değerli kılarsa, pasaportumu kıymetli verirse o zaman da ben rahat dünyadaki bir Japon gibi dolaşırım dünyanın her yerinde. Param kıymetli olur, seyahat ederim, yaşadığımdan zevk almış olurum, buna dikkat etmiş olurum. Onun için Türkiye problemlerini zaman içinde halleder. İktidara düşen görev şudur. İktidar partiyi araç yapsın, iktidarı araç yapsın, amaç haline dönüştürmesin. Kim gelirse gelsin, herkese eşit muamele etsin. Kazançlı çıkacağız diye düşünüyorum. Eğer izin verirseniz de diğer Fethiye'ye yetişmem gerekiyor.
Biliyorum efendim. Bekliyor arkadaşlar.
Ardından da Seydi Kemer'e yetişeceğim.
Çok teşekkür ederim. Vakit ayırdınız.
Ben teşekkür ederim. Ben de sizlere başarılar diliyorum. Hem Doruk Türk'e başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Hem de sizlere sağlıklı bir ömür diliyorum. Hep Dalaman'a, bu bölgeye, Muğla'ya hizmet edin inşallah.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Efendim Sayın Özdağ yarın sabah Fox TV'de İlker Bey'in konuğu olacak.
Mutlaka izleyin. Biz kısacık işte bir iki soru sorabildik. Ama bölgeye geldiğinde mutlaka yine ağırlamak istiyoruz.
09.15'te, evet doğru. Evet. Her zaman, her zaman, her zaman.
Sağ olsun. Çok teşekkür ederim.
Telefonlarım açık.
Sağ olun.
Bütün haberler size geliyor mu bilmiyorum. Bizim haberlerimiz geliyor.
Geliyor. Kardeşimiz gönderiyor.
Gönderiyoruz. Ben çok çalışkan bir milletvekiliyim.
Sağ olsun.
Sürekli yazıyorum, çiziyorum, konuşuyorum.
Biliyorum. İzliyoruz.
Sizler de buralara bizlere katma değer sağlıyorsunuz. Sizlere çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Dalamanlara sevgilerimi ve saygılarımı arz ediyorum.
Çok teşekkür ederim.